Dolar biziz. Kırklareli 1 milyar 350 milyon dolar. 430 milyon dolar. 2024 yıllık bazda ama bunun 2025 yılı Eylül ayı toplantılarına gündeme alınmasını Meclis Başkanlığı'na arz ederim. Edirne Organize Sanayi Bölgesi ihracat yapan meslek grupları. Demir dışı metaller dolar bazında 52 milyon 144 bin 397 dolar. Tekstil yan sanayi ürünleri 3 milyon 390 bin 695 dolar. Makine ve ekipmanlar 9 milyon 127 bin 192 dolar. Teknik hırdavat 13 milyon 250 bin dolar. Elektrik ekipmanları 14 milyon 504 bin 987 dolar. Döküm ve metal işlemleri 2 milyon 882 bin 451 dolar. Demir çelik 5 milyon 802 bin 22 dolar. Plastik ve kauçuk 951 bin 170 dolar. Toplamda 106 milyon 494 bin 617 dolar olarak Edirne OSB'den ihracat gerçekleşmiştir.